Biz alabiliriz ha bu savaş arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Bu savaşı alabilme ihtimalimiz yüksek şu an. Bakalım. Sen de gel kanka. Ölebilirim de. Ölmeyebilirim de. Hayır, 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 hayır. Tutun lan. Saldırın aslanlar. Hayır. Oğlum şu adam oyundan mı çıktı? Ne oldu? Ölmedi gitti ama.
Oy, öldük. Sen de gel kanka. Gelin partiye beyler. Partiye gelin beyler. Parti var parti.
Müziğimiz.
The way you ride it, girl, makes the fellas go. Whoa.
Está tan linda, está tan rica y tiene tremendo culo. Rica chiquita, pero que importa si tiene tremendo culo. Hazme el favor y menéate, chica, tienes tremendo culo.
What? Ladies getting wild on the dance floor. What? All the girls having fun tonight. So move your body from the left to the right, 'cause you know you're looking good tonight. For sure.
Wave your hand, 'cause you don't give a damn. Girl, make nice, 'cause you know you got your man. Clap your hand, stamp your feet, and let me see your body rock to the beat. You look neat, you look sweet. Me just love off your sexy physique. Get crazy, get wild, get high.
Get drunk,
That's a sky, that's a sky. Get nasty, we're gonna party. Watch the girl, them a shake them body, the whole place under frenzy.
Now shake it off, a bend over, spread wide. We back again and on a whole new ride. With Elephant Man and Twista, Young Blood. We off in the middle of the club. So bring it here, I love mama fall in. And tell your crew that they can join in. So DJ spin it back, I got 'em tickled. So best be running when you hear that whistle.
Now come and shorty, won't you show me that love? Back it up on the twister when I come up in the club. Look at little sister while she twerk that thing. Make me wanna let her hop in my old four range. Now juke it on me while I blow my bowl. Sippin' hypnotic while you drop it down low. I be that nigga reppin' Rockefeller crew. Come pop it for me, let me see what that do. Come here, little mama, you so thick it's ridiculous. Look at your fatty, I like how you shake and twerk your titties and thighs. Your body's elegant, other shit is irrelevant. It's the elephant, young bloods and twisted from the city of Shy. You juke your body like you come from Jamaica. Go in my pocket to give you every blood clot team. Look how she juking that booty cheek like a wing and winding. So when you hear the cut drop, sing.
Jump inna the club and the music sweet, you fi juke gal, juke gal, juke gal, juke gal. And pon the wall, looking at the mirror and juke gal, juke gal, juke gal, juke gal. And pon the ground bumper inna the ear and juke gal, juke gal, juke gal, juke gal. Junk in the trunk, wind up your rump and juke gal, juke gal, juke gal.
Bounce it, girl, Come on and dibby dibby, pick up on the fat body, girl, them where you fling it, give me on the first date. Anytime they see me, girl, them say they love me for the illest skilly. When I got some bounce it, girl. Come in now you done make it. Every man round the town so them want take it. But Chanda Paul alone, now where you want take it. Every day we can make it. Oh my God, so girl, I fight till you buff and me can't get enough. Cause you come on the fluff, make me hard and tough. You got the stuff, I got the handcuff. I know you like it from the back, I know you like it rough. Girl, go and wine, bubble to the baseline. Everything go and be fine if you don't waste the time. Check me later if you go get intertwined. Cause baby girl, you know you make all me sing thing rise. Anytime I press up on your thighs, baby, I'm the man for rock you all night. Make you feel alright. Giving it the love in your life, make you sweat till the morning light. Make this thing rise. Anytime I press up on your thighs, baby, I'm the man for rock you all night. Make you feel alright. Giving it the love in your life, make you sweat till the morning light. Jump up, girl, jump up on the rhythm with the jump down party straight back to Philly Philly. What you think is a joke when I silly silly? I grade when we smoke now we no pilly pilly. Man I just like no old time illy billy. Shout it out, girl, you know so you want see me. And the sitting where you have that a feel me for me. Want start up the dirty chilly, yo, cause you hot till you buff and me can't get enough. Girl, they come on the fluff, make me hard and tough. You got the stuff, I got the handcuff. I know you like it from the back, I know you like it rough. Girl, go and wine, bubble to the baseline. Everything go and be fine if you don't waste the time. Check me later if you go get intertwined. Cause baby girl, you know, so that you make me feel alright. Come on, wind up your body till the morning light. Then girl, wave up your hand because you know, say you're tight. Come on, bounce and go long, woman, you know, say you're right. Because woman, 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 they make the same thing right. Anytime I press up on your thighs, baby, I'm the man for rock you all night. Make you feel alright. Giving it the love in your life, make you sweat till the morning light. Make this thing right. Anytime I press up on your thighs, baby, I'm the man for rock you all night. Make you feel alright. Giving it the love in your life, make you sweat till the morning light. Make this thing right. Anytime I press up on your thighs, baby, I'm the man for rock you all night. Make you feel alright. Giving it the love in your life, make you sweat till the morning light. Make this thing rise. Anytime I press up on your thighs, baby, I'm the man for rock you all night. Make you feel alright. Giving it the love in your life, make you sweat till the morning light.
I'm Sean Paul from the home of the strip club. I don't trip, I tip, show the girl love. I know you know the face, I'm a
Şu arkadaşlara bir TS verelim. Şu magilerin içinden oynayak da bizi öpmesinler beyler.
Hayır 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 hayır. Ulan Okçu Parti'ye yakalandık değil mi?
Young blood, but don't talk, just jug, girl, take a dub. She say she love my song, wanna cut a rug. I told her show me a thong for another dub. I came for some action, I don't want a hug. If it ain't happening, hit another club. Drink some, throw a couple ones out. Make a shake some to the bank, run out. But I'm straight shot, I ain't finna run out. Make a jump from the night to the sun out.
Cock up your bum and a little more, cock it up and me slam it like a door. Put your hands on the floor. Yeah, me love it when it hardcore. Spit and spread out like manure. Put your hands on the floor. Every man loves the girl galore. Shabba same one more pan more. Put your hands on the floor. Through your booty good, you get a encore. Every girl fi broke out like a tour.
Mad sick, shake that booty. Yep. Turn it around, turn it around. Back that ass up. Back that thing up. Wine go down, wine go down. Shake that booty, shake that thing. Turn it around. New York ladies, back that ass up. Down south, wine go down. Love the girls I wine, love the girls I shake them behind. Search it out slow till me find when me flip the kind. Get rich and the girl them a wine. Hold up, let's go back in time. Remember Genie wine, remember Gigi when you see me give me grind. Now I dance all queenie queenie time. Look between the lines, tush girl stop, tush them a wine.
Oo.
User joined your channel.
Yaptın ya?
User joined your channel.
Selamünaleyküm gençler.
Selam.
Selam ihtiyar.
PK Savaştayız. Okçu PK yapıyoruz.
Amına koyayım, humanlar var ya ağzımıza sıçtı ya.
Kalabalık var mı lan?
Human da kalabalık, Karus da humanlar daha iyi organize.
Bizim meşler de burada ya. Geldiler.
Bizim Ajax malı duruyor bizim şeyin başında, gate'in başında iki parti o kadar. Diğerleri savaşıyor. Oğlum sizin dalmanız lazım. Bizim parti canavar ya, nasıl kill alıyor var ya.
Bizim parti de öyle ya.
Sen hangi çara girdin lan?
Artı şeyin Bahri'nin çara.
Okçu parti.
Ya oğlum o zaten tek başına kill alır ama.
Toplam okçu parti kurdum.
<laughs>
Toplam okçu parti kurdum. Bizimkiler de canavar ya.
Canavar canavar ya bizimkiler. Harbi canavar ha.
Sana akıyor akıyor.
Karus Kuat gibi amına koyayım. Adam geçitmiyor.
Bahrin çarda sen varsın.
Aynen.
İyi iyi.
Çar çok dayı ya.
<laughs> İyi vuruyor ama ha.
Vuruyor vuruyor maşallah. Önümüz mage.
Aha.
Bunlar ezik ya, bunları alırız.
Şu mage bum. Ona uğradı. Nereye gitti lan o?
Ana hepsi gate attı.
Nice tut lan nice.
Bufflamışlar değil mi lan okçuyu?
Aha TP yapıyor. Vurun lan.
Ne abi?
Abi. Okçuyu bufflamışlar değil mi öteki?
Aha sağ okçu, sağ okçu, sağ okçu.
Aynen.
Orospu çocukları ya. Çarları bozdurdular. Şeyleri buffladılar amına koyayım.
Abi bu
Abi.
Okçular felaket vuruyor var ya.
ibnelerde ne var bilmiyorum da çok iyi oynuyor lavuklar ya.
Ananı avradını var ya, okçular çok pis vuruyor ya.
Millet
Lavuklarda bir şey var bak, bu lavuklar çok iyi oynuyor ya.
kim?
O Pantioslar var ya, Cevre Cevit, Cavit Cevit, Mavit Cevit. İbnelerde ne var bilmiyorum ama harbi lavuklar işin hakkını veriyor ya. Bizde pres yok dayı, çabuk ölüyoruz.
Yapacak bir şey yok, pres yok.
Direkt yol servisi abi, sağdan yol dayı. Hiç ölmeye gerek yok, kabadayılığa gerek yok.
Olcay nereye gitti ya?
Ya siktir et olacak, boşver. O alacağın en son pres amına koyayım.
Gel, en son yarım saat önce buradaydı işte. Savaştan önce. Oğlum şey 45 level şey var ya, CRS çok zevkliydi biliyor musun?
Manlara baksana abi. Manes mi?
Yemin ederim Warrior'dan sonra Mage açtı. Mage ile bir 45 atıyorsun. <laughs> 10-15 kill geliyor. <laughs> Felaketti ya.
1404'e 1076 amına koyayım, farka bak.
Onlar mı yeniyor?
Onlar yeniyor abi.
Keeper'a
Mage diziyoruz ya biz, mage oynayacağız komple.
Mage kolay dizilir ya.
Aa, baktım ben ya.
Vallahi ben de dizerim.
Mage oynayacağız abi.
Oynayacaksanız dizeriz. Kolay mage.
Gelsin de çocuklar.
Zevkli bir de mage.
Bir serverda mage oynayacaksın abi. Başka hiçbir şey oynanmaz amına koyayım.
Böyle CR yapamıyorum, bir şey yapamıyorum, anasını satayım böyle.
Bir tek ona nerf gelmiyor.
Okçu partili kursam bile anasını satayım mageler bir koyuyor gittin ama.
User joined your channel.
Aynen öyle dayı.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
O Dayko.
Ne yaptım be?
İyi be Dayko be. Siz ne yapıyorsunuz?
Savaştayız dayı.
Kim yeniyor?
Onlar.
Bunlar dayı onlar tecavüz ediyorlar amına koyayım.
Ne diyorsun?
Vallahi.
Mage çok karşıda, farkında mısın?
Bizde de çok abi. Hem de server'ın en iyi mageleri.
Bak Ajax'ları yediler iki parti Mage ama.
Normal dayı.
Kim bu yiyenler?
Direkt uza abi. Direkt uza abi.
Breçler. Ay patlar yedi ve şey uğraşları, vatları.
Bu French'ler kim abi? Loklar çok iyi oynuyor ya. Mistik mistik bir şey var ya. Mystic Queen Khan falan falan. Vatlara var ya tecavüz ediyorlar.
Tanımıyorum valla.
Vatlara da tecavüz ediyorlar. O narcileri de tecavüz ediyorlar bunlar kimse.
Ama bizim tonda olan adamlar.
Allah Allah. Ton atalım abi hemen. Neredeler be abi?
Sağdalar sağda.
Abi ayaksı geçemezler ya varyorları. İmkansız amına koyayım.
Mele var, Mage de var. Aha topluyor.
Dayı geçemezler meleği.
Onlar tutuyor, Keeper'ı tutuyor bilerek.
Aynen. Tutuyor da yeniliyoruz abi fark etmiyor ki.
Keeper kesilmese en çok kill alan yeniliyordu. Yeniyor değil mi?
Aynen öyle abi.
Nasıl ölmedi, hiç kitlenmedi o ya.
Yok ya güzel bir okçu dizeceksin abi oynayacağım bu soru burada var ya. Yama açacaksın.
Oğlum bakma, okçu çok pis vuruyor ha.
Şu an ama güzel yapacaksın abi okçunu.
Oğlum şu an vuruyor, yarın gene onu nöflerler.
Ya farkındasınız değil mi? Okçu çok deli vuruyor ama.
Vuruyor vuruyor.
Yani düzeltmişler, bir şeyler yapmışlar. Önceden böyle değildi yani.
Ya abi bakma bir hafta sonra amına koyayım milleti ağlayacak okçu çok vuruyor diye düşürecekler ya.
Harbi deli vuruyor la.
Sen o çarla deli vuruyor diyorsun ya bu çarı bir gör abi yırtıyor amına koyayım.
Oğlum 4700 AP var. Bu şekilde bile var ya felaket vuruyor ya.
Bunda 6500 var abi.
Düşün yani, bak bu şekilde bile felaket vuruyor. Aha kaybettik.
Direkt çık abi. Maradona abi.
Maradona abi.
Okçu bir sikim yapamaz burada. Asas olman lazım.
Adım at.
GB ne kadar şu an ya?
Arkadaşlar biraz
60 mı?
55.
55 mi?
55.
pazara bakacağız biraz.
Ne 55 lan, 70 olmuş.
Pazar çarlara bakacağız.
Yok be abi, 55'e satıyorlar ya.
Kim satıyor?
Ondan sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Herkes.
Yok abi, sitede burada satanlar hep 72 yapmıyor.
Tekrar savaştan sonra PK'ya döneceğiz.
73 yapmış hatta.
Vallahi.
Hmm.
Takipte kalın. Görüşmek